Gerçek şu ki bu süreç onu çok etkiledi. Ben oyuncuyla hem dün konuştum hem bugün konuştum. Ona bugün oynayacağını söyledim. Kendisi de çok mutlu oldu ki zorlu bir durum aslında kendisi için. Çünkü sizler oyuncuyla her gün çalıştığınız için onu görebiliyorsunuz. Onun yaşadıklarını, onun ne düşündüğünü hissedebiliyorsunuz. Ki Fred hem takım arkadaşları tarafından çok seviliyor, hem çalışanlar tarafından çok seviliyor. Aynı zamanda kendisi de takım arkadaşlarını, Fenerbahçe'yi ve İstanbul'u çok seviyor ve kendisi ve ailesi buraya tamamen adapte olmuş durumdalar. Başka bir yerde kendilerini rahat hissetmiyorlar. İstanbul'da yaşamaktan dolayı kendilerini rahat hissediyorlar. Bu da bir kulüp için çok önemli. Oyuncunun tamamen buraya adapte olması bir oyuncu için çok önemli. Burada çocukları okula gidiyor. Buranın mentalitesini, buranın geleneklerini seviyorlar. Aile olarak burada kendilerini iyi hissediyorlar. Aynı şekilde o takım arkadaşlarını ve çalıştığı teknik heyeti de seviyor ve inanılmaz antrenman yapıyor. Bunu söylemem gerekiyor. Onun çok fazla oynamadığı bir dönem vardı ama o zaman hiçbir zaman pes etmedi. Her zaman çok pozitifti. Takım arkadaşlarını motive etti. Ve bizim en azından Fred hakkında söyleyebileceğimiz, bugüne kadar Fred'de tecrübe ettiğimiz ve hala da ediyor olduğumuz durum bu. O yüzden bu süreç onu çok etkilediğini söyleyebilirim ve şunu da söyleyebilirim ki bence de en azından süreç onun için çok doğru ve adil değil.